Merhaba. Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü.
Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar.
Kız çocukları ayaklarının üzerinde durabilen bireyler olarak yetiştirilmeli.
Her kız çocuğunun öğrenme, gelişme ve hayal etme hakkı vardır.
Kız çocuklarımızın üzerine gölgeyiz.
Onlar bize geleceğin emanetidir.
İnsanlığın umudu, sevincin mutluluğu kız çocuklarıdır.
Bir kız çocuğu eğitilirse bir anne yetişir.
Bir anne okursa tüm insanlık aydınlanır.
Geleceğimizin teminatı olan kız çocuklarımızı seviyor, onları önemsiyoruz.
on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun.